Son dönemde gayrimenkul sektöründe bir canlanma olduğu söyleniyor. Bankalar cephesine baktığımızda da konut kredi faizlerinde hızlı bir indirime gidildiği görünüyor. Konut sektöründe başlamıştı Amerika'da bu küresel kriz. Bu sektörden de bitiş sinyalleri verilecek deniyor. Bunlar ne kadar doğru? Bugün gayrimenkul sektörünü ele alacağız. Gayrimenkul alanında uluslararası anlamda kar amacı da gütmeyen bir enstitü var, ULI. ULI'nin Türkiye Başkanı Sayın Haluk Sur konuğumuz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Evet, kriz gayrimenkul sektöründe mortgage kredileriyle başladı Amerika Birleşik Devletleri'nde. İşte son dönemde deniyor ki en kötü geride kaldı. Finansal sektörün öncülük ettiği bir iyileşme havası var ya da iyileşme havası yaratılmaya çalışılıyor kimilerine göre. Gerçekten böyle bir en kötü geride kaldı, konut sektöründe artık o durgunluk bitti, canlanma başladı diyebilecek bir noktada mıyız?
Aslında uluslararası piyasalarda üç ayrı farklı görüş var. Bir tanesi en kötü geride kaldı. Bundan sonrası için gayet olumlu bir tablo dünya genelinde hüküm sürecek diyenler ve hızlı bir V şeklinde çıkışı öngörenler. Yok, hayır böyle değil. Bu tam tersine uzun zaman alacak. Bu krizin etkileri 2011-2012'lere kadar sürer diyenler var.
Evet.
Bir de daha arada yaklaşan konuya, evet en sert düşüşler durdu. En kötü belki geride kaldı. İyileşme yavaş yavaş ilk işaretlerini vermeye başladı ama bu işaretler her ne kadar alınmaya başlanmakla birlikte çok da hızlı bir çıkış yaşanmayacak. Bu bir sert V olmaktan ziyade belki bir U şeklinde, geniş bir U şeklinde olacak deniyor. Dolayısıyla kişisel kanaatim, ben en son görüşten daha çok yanayım.
Siz ULI'nin toplantılarına da gidiyorsunuz. Orada belki gözlemliyorsunuz.
Zira evet, gayrimenkul sektöründe, konut endekslerinde, konut satışlarında dünya genelinde bir hareketlenme var. Türkiye'de de doğru yerde doğru projeler, doğru fiyatlamalarla hızlı satılabiliyor. Bunu görüyoruz. Ama krediye dayalı, kredi enstrümanına dayalı gayrimenkul yatırımları yapanlar için piyasalar hala çok açık değil. Özellikle uluslararası finans piyasalarında kredi mekanizmalarının devreye girişi bugünden sonra belki bir sene daha sürecek. Ticari gayrimenkul yatırımlarında bunun etkilerini daha fazla hissediyor olabileceğiz. Kişisel kanaatim en kötü geride kaldı ama iyileşme de beklendiği kadar çok hızlı olmaz ama mutlaka hayat devam ediyor. Kriz ortamında da toplumların, kitlelerin, insanların, tüketicilerin refleksleri var. Bu refleksler kendini belli etmeye başladı ve zaman içinde bu toparlanmayı daha çok hissedeceğiz. 2010'un ilk çeyreğinde çok hızlı çıkış bekleyenler var.
Bizim piyasamız açısından söylüyorum. Gayrimenkul piyasası açısından. Ben bunun biraz daha belki ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek sonlarından itibaren daha çok hissedileceğini hissediyorum, düşünüyorum. Buna bakarsak tabii bir yandan da sermaye piyasalarında özellikle dünya genelinde hızlı çıkışlar yaşandı. Sert düşüşlerden sonra geçen sene sonbahar aylarında yaşanan sert düşüşlerden sonra bu senenin özellikle ikinci çeyreğinden itibaren hızlı çıkışları hep birlikte yaşadık. Bizim ülkemizde de sermaye piyasalarında bu hareketlenme gözlendi ve dünyanın en çok kazandıran piyasalarından bir tanesi, sermaye piyasalarından bir tanesi İMKB borsası oldu.
İMKB oldu, evet.
En kötü geride kalmakla beraber iyileşme işaretlerini almakla beraber iyileşmenin biraz daha zaman alacağını hissediyorum, düşünüyorum.
Evet. Türkiye'de her zaman konut talebi var.
Var.
En öncelikli ihtiyaç konut.
Evet.
Konut arzı da var. Büyük bir stok oluştu deniyor konut üretiminde. Ama tabii ki para gerekli. Finansal enstrümanlar bu alanda devreye girmesi gerekiyor. Son dönemde baktığımızda bankalar belki de en garantili gördükleri alan konut. Konut kredi faizlerinde hızlı bir düşüşe gittiler. İşte aylık kısa vadede 12 aylıkta %1'in altına indiler.
İndi.
Tabii bu masraflarla %1'i de geçiyor ama en azından reklamlarda böyle söylüyorlar.
Dikkat etmek lazım.
Bu kredi faizlerindeki bu düşüş konut alımı için gerekli ortamı yarattı mı Haluk Bey? Sizce daha da beklemeli mi alıcı?
Fiyatlar açısından daha çok fiyatların geriye gelmesini beklemiyorum. Özellikle orta gelir grubu, orta alt gelir grubu projelerinde veya ortanın biraz üstünde gelir grubuna haiz ve o kesime hitap eden projelerde daha fazla fiyatlar geriye düşmez. Belki çok lüks semtlerde ve lüks konutlarda pazarlık marjları hala söz konusu olabilir şartlara göre ve mevkiye göre. Fiyatlar açısından ortam olumlu. Konut kredileri de çok uzun bir zamandır 2006 Mayıs'ından bu yana ilk kez birlere yaklaştı. Hatta kısa dönemlerde birlerin altına düştü. Ama siz çok güzel bir şekilde belirttiniz. Tabii ki reklamlarda söylenen oranların kredi kullanım sırasında bankalara üzerine gelecek dosya masrafları, komisyon masrafları gibi bir takım şeylerle ek masraflarla nerede çıkacağını iyi sormak lazım, iyi etüt etmek lazım. Ama ne olursa olsun unutmayalım ki bundan 6 ay kadar önce, 7 ay kadar önce konut kredi faizleri aylık bazda, TL bazında %2'lerin üzerinde seyrediyordu. Şimdi birlere yaklaşmış olması, birler civarında dolaşıyor olması bile büyük bir gelişme. Bunu sektörümüze bir hareket getirmesi tabii ki bekleniyor. Bankalar açısından tabii iki şeye dikkat etmek lazım. Konut kredisi faizlerini bu kadar düşürürken konut kredisi kullananlarda da ileride yeni bir başka konut kredisi krizinin ülkemiz açısından meydana çıkmaması, yaşanmaması için seçici davranmaları ve kredi dönüşlerini riske etmemeleri gerekiyor.
Yaşanmaması.
Aldığımız duyumlara, bildiğimiz kadarıyla ülkemizde de konut kredi faizlerinde bazı geri ödemelerde aksamalar yaşanmaya başlandı. Dünya geneline göre az olmakla, daha küçük oranlarda olmakla birlikte. Dolayısıyla hem kredi veren kuruluşların dikkatli olması hem de kredi alanların krediyi alma şartlarını iyi etüt etmeleri gerekiyor. Ama fiyatların faiz oranlarının geriliyor olması, düşüyor olması bizim sektörümüz açısından tabii ki tetikleyici bir unsur olabilir.
Evet. Gerçekten konut fiyatları düştü mü Haluk Bey?
Konut fiyatları az önce de belirttiğim gibi belli segmentlerde orta gelir grubu, orta alt gelir grubu ve orta üst gelir grubu projelerde tabii düştü. Ve bugün öyle yerlerde özellikle metropolitan alanın dışındaki alanlarda geliştirilen projelerde fiyatların neredeyse maliyet fiyatları veya maliyet fiyatlarının çok az üzerinde seyrettiğini gözlemliyoruz. Tabii orada çalışan işçinin, ustanın, mühendisin, alın teri döken insanların, çalışanların, yatırım yapanların ve sermayesini riske edenlerin de alın terini hakkında gözetmek gerekir diye düşünüyorum ama belli bölgelerde fiyatlar bundan daha fazla geriye gelmez. Ama şehrin çok meskun mahallelerinde geçmişte çok yüksek fiyatlarla satılıyor olan gayrimenkuller için hala bir pazarlık payı söz konusu olabilir.
%30'lardan bahsediyor. Bu ne kadar doğru? %30'luk bir düşüş yaşandı mı?
Şöyle söyleyelim. Genelde böyle bir şey evet var. %30, bazı yerlerde belki %40, %50'ye kadar çıkan yerler de var ama üst gelir grubu projelerde, özellikle lüks projelerde bundan öncesinde, kriz öncesinde euro bazındaki işlemlerin şimdi dolar bazında olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Ya da TL bazında. Dolar ve euro arasındaki parite farkına baksanız bile zaten %40 gibi bir düşüş kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Evet. Peki sektör fiyat düşürdü. Başka ne tür çareler arıyor kendisine? Yani kilit vurmak zorunda mı kalıyor? İşte son dönemde okuyorum bazı malzeme üreticisi firmalara daire karşılığı satış yapılıyormuş. Böyle bir çözüm bulunmuş. İşte demiri temin eden firmaya 2 daire, işte barter sistemi, pencereleri temin eden firmaya.
Barter sistemi. Bu dünyanın kullandığı bir sistem ve Türkiye'de de var olan bir sistem.
Ne tür çıkış yolları arıyor?
Barter bunlardan bir tanesi olabilir. Duyuyorum ben de. Biraz da ödeme zorluğuna düşen konut üreticisi firmaların seçtiği, tercih ettiği bir yol. Diğer tarafta, yani malzeme tedarikçileri tarafında da parasını risk altından kurtarmak, alacağını daha fazla risk altına bırakmamak ve iyi fiyattan gayrimenkul alınması halinde alacak karşılığı yükselen piyasa şartlarında buradan artı bir değer elde etmek gibi düşünceler, beklentiler var. Konut kredi faizlerinin düşmesi tabii ki çok olumlu bir etken. Bundan sonrasında yine de geçmişte faiz oranlarının 2005-2006 Mayıs'ına kadar olan dönemde Faiz oranlarının, konut kredi faiz oranlarının düşük olduğu bir ortamda piyasanın birdenbire tetiklenmesiyle fiyat mekanizması çok yukarıya doğru süratle seyretmişti. Bir daha aynı yanlışların yapılmaması lazım. Konut fiyatlarındaki artışların daha öngörülebilir ve daha makul miktarlarda anlaşılabilir yüzdelerle oranlarda olması gerekir. Arz ve talep dengesizliğinden kısa dönemli kar çıkarımları yapmak neticede sistemin önünü şimdilerde olduğu gibi kötü bir şekilde tıkıyor. Buna da meydan vermemek gerekir.
Bunu üreticilere söylüyorsunuz tabii.
Evet, özellikle.
Peki bu kısa vadelerde bir faiz düşüş var ama gerçekten mortgage'ın ruhuna uygun olan işte en az 10 yıl değil mi? 10 yıllık vadelerde bir indirime gidilmesini beklemek lazım.
Vadelerin uzaması faiz oranlarının düşmesine çok bağlı. Tabii ülkemizde de faiz oranları genelde sadece konut kredileri değil, Merkez Bankası gecelik faiz oranlarından başlayarak kurumsal faiz oranlarına varıncaya kadar giderek düştü. Dünya genelinde bir düşüş söz konusu. Ülkeler içine girilen durgunluktan ve krizden çıkış yolunu faiz oranlarını aşağı çekerek, piyasaları hareketlendirerek ve piyasaya daha fazla likidite servis edilmesine yol açacak tedbirleri alıyorlar ve bunları hayata geçiriyorlar. Ülkemiz açısından da böyle. Geçmişte %20'lerde seyreden faiz oranları şimdi %10'ların altına geriledi. Bu oranlar genelde düştükçe bunun konut sektörüne de konut kredisi faiz oranları yansıması kaçınılmaz. Ve bu faiz oranları düştükçe kredi kullanımındaki süreler 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıla kadar zaman içinde seyredebilir. Yeter ki faiz oranlarındaki düşüş kalıcı olsun ve daha da gelişen piyasalarda, gelişen şartlar altında daha da düşmeye devam etsin.
Evet.
Gönülden geçen tabii 20 yıllık faiz oranlarının, 20 yıl ödemeli faiz oranlarının %1'in altına düşmesi, bütün masrafları kapsar şekilde bu olduğu zaman piyasalar tabii son derece olumlu etkilenir.
Evet, tabii ki ondan kaynaklı türev enstrümanları artık daha şüpheyle bakılacak. Ona da dikkat etmek lazım.
<laughs> Evet.
Çok türevin türevini oluşturmamak lazım.
Özellikle bu gelişmiş piyasalarda ve Amerika'da tabii yapılan temel hatalardan, yanlışlardan birisiydi. Kriz, küresel kriz mortgage sektörü üzerinden dünyaya yayıldı ve mortgage bir yerde bu sistem günah keçisi ilan edildi. Ama aslında ne mortgage sisteminin bir yanlışı vardı ne de sistemin kendisinde bir eksiklik vardı. Bütün temel yanlış finansal riskin doğru fiyatlandırılmaması ve finansal risklerin iyi kontrol edilememesiydi. Aşırı hırsa kapılarak yüksek riskli kredileri vermekte hem konut sektöründe hem diğer tüketici kredilerinde.
Tabii denetim de yetersiz olunca.
Denetim mekanizması da olmayınca, bir de bunlara bağlı sizin de değindiğiniz gibi türev enstrümanlara da başvurulunca dünya genelinde bu sari bir şekilde yayılınca kriz kaçınılmaz oldu.
Evet. Peki Amerika'da ikinci el konut satışlarında kıpırdanma var. Bunu biz olumlu olarak algıladık ama bir yoruma göre de işte bankaların haczettiği konutlar sisteme para girmesi dolayısıyla da bir miktar satılmaya başlandı.
Evet.
Bu ikinci el konutlar bir gösterge mi?
Evet. Tabii sistem bir bütün. İkinci el konutların satışı da ve buradaki satışların artması da bir gösterge. Ama yeni üretilmiş birinci el konutların satışındaki yükseliş de bir gösterge. Amerika'da ikinci el konutlar satışlarında yükselme var. Bunda daha çok tabii zora düşen kredi kullanıcılarının temerrüte düşmesinden sonra finans veren kuruluşların ürünü ipotek yoluyla alıp haczedip satması bir faktör.
Evet.
Ama onlar da paralarını bir an önce geri almak için fiyatları düşürerek satma ve bir anlamda fiyatları aşağı çekerken de yatırım amaçlı piyasaya girecek olanlar, elinde likiditesi, parası olanları da özendirme yolunda da bir kapı aralıyorlar. Ama Amerika'da birinci el konut satışlarında hala beklenen yükselme söz konusu değil. Yeni konut pazarında henüz istenen seviyeler yakalanmış durumda değil. Hangisi gösterge derseniz ikisi de piyasa açısından gösterge. Önemli olan faaliyet olması, aksiyon olması, hareket olması piyasada.
Evet. Peki bu kriz gayrimenkulde yatırım kriterlerini değiştirdi mi sizce? İşte eskiden daha ana arterler seçilirken artık en ücra yerlerden de alabilirsiniz diyebiliyor muyuz? Ya da başka kriterler getirdi mi bize?
Bizim sektörümüz açısından eğer söz konusu olan konutsa özellikle krizden en son etkilenen ve krizden en çabuk çıkan bölgelerde gayrimenkul edinmek tabii en doğrusu. Nereler? Şehrin meskun mahalleleri, gelişmiş bölgeleri, altyapı konusunda sıkıntı çekmeyen, artık sistem olarak yerli yerine oturmuş bölgeleri bir tercih unsuru. Metropolitan alan dışında ise daha çok geliştirilen proje tiplerine dikkat edersek gated community dediğimiz siteler biçimde büyük yerleşim birimleri, güvenliği olan her türlü donanıma haiz, sosyal ve çevre donanımına, sportif donanımlara haiz bölgelerde uygun fiyatlarla konut edilmesi ama biraz daha uzun perspektifte yaklaşılması. Yani şehrin metropol alanı dışında, şehrin merkezinden desentralize olmuş 50 kilometre, 40 kilometre uzak bölgelerde konut alarak 2 sene içinde kar beklemek çok doğru değil. Bu bölgelerin zaman içinde gelişeceğini öngörüp iyi fiyattan, doğru fiyattan alıp doğru zamanı beklemek Önemli faktör. Bu yanlış geçtiğimiz 3 sene içinde Türkiye'de yapıldı. Bölge ismi vermeyeyim izninizle. Ama yatırımcı kesim nasıl olsa fiyatlar çok düşük ve Türkiye'de bu fiyatlar bir anda 2'ye 3'e katlayacak. Dolayısıyla yeni gelişen bölgelerde ucuz şimdi alalım, 2 sene sonra 3 katla satarız yaklaşımını güdenler bu işten tabii karlı çıkmadılar.
Evet. Peki bu kriz döneminde bir de büyük konut üreticilerinin işte ticari konut, daha doğrusu ticari gayrimenkul üreticilerinin arsa stoğu oluşturmaya başladıkları söyleniyor. Böyle bir hareket mi var? Yani arsalar ucuzken bu dönemde alalım, piyasa canlanınca tekrar konut yaparız diye.
2000
Bu dönem arsa stoğu oluşturma dönemi mi?
bunu yapanlar var. Yani bunu doğru da karşılarım. Özellikle 2004 sonundan itibaren 2005-2006'da Türkiye'de fiyatların büyük kentlerde, özellikle İstanbul'da çok hızlı seyretmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de imarlı ve altyapılı arsa üretimindeki yaşanan sıkıntılardı. Yeterli arsayı elde edememek, bulamamaktı ya da çok yüksek fiyatlardan arsa alınarak veya yüksek yüzdelerle hasılat paylaşımaya, kat karşılığı metotlarına endeksli yüksek yüzdelerle arsa edinerek maliyetleri yukarı çekmek ve bu yüzden de satış rakamlarını zorlamak, proje karlılıklarını zorlamak gibi bir realite yaşandı. Şimdi tabii fiyatlar, arsa fiyatları özellikle kriz döneminde 2008'in son çeyreğinden başlayarak hızlı bir düşüş trendine girdi. Bu dönemde bu sektörün büyük firmaları ve kalıcı firmaları, bu sektörde yıllardan beri hizmet veren ve uzun dönem vermeyi planlayan firmalar bir arsa stoğu oluşturma yolunu seçtiler ki önümüzdeki dönemde piyasalar açıldığında yeniden arsa konusunda sıkıntı yaşamamak üzere.
Evet. Peki İstanbul özeline gelirsek bir üçüncü köprü tartışması var.
Hı hı.
Onun da İstanbul nüfusunu 20 milyona çıkarabileceği söyleniyor. Yeni yerleşim yerleri kurulabilir ya da uzandığı yerleşim yerleri artık İstanbul'a daha yakın hale gelecek. Bu gözde alanları değiştirdi mi? Yeni gözde alanları oluşturacak mı İstanbul için?
İstanbul tek başına 3. köprüyü, yani İstanbul'a yalnız başına 3. köprü yapmak ve bunu da Boğaz'dan geçirmek bence bir çözüm değil. İstanbul'da yapılacak 3. köprüyü Boğaz'dan yapmak yerine Anadolu yakasında Küçükyalı Maltepe'den başlayan ve Anadolu yakasının TEM ve E5'ini bağlayan, Sabiha Gökçen Havaalanı'nı da içine alacak şekilde Küçükyalı Maltepe'yi Bakırköy'e bağlayan bir Marmara Köprüsü'nün yapılması İstanbul'a çok daha büyük şey kazandırır. Nefes aldırır, nefes kazandırır. Aynı arterin içine ve yeşil alanları, su toplama havzalarını da riske ederek 3. köprü yapmak, emin olun bir 10-15 sene sonra 4. köprü de ihtiyaç haline gelir.
Yapmak çok doğru gelmiyor bana. Üçüncü köprü yapılacaksa bu bir Marmara Köprüsü olmalı ve kente hizmet veren, çok ütopik, İstanbul'un girişini çıkışına bağlayan tarzda, geçmişte konuşulan tarzda köprüler değil. Birebir Anadolu yakasını, Asya yakasını Avrupa'ya, Küçükyalı Maltepe arasından Bakırköy Zeytinburnu hattına bağlayacak bir köprü çok daha etkili olur. Ve iki havalanının ve Asya yakasıyla Avrupa yakasının ana arterlerini E5 ve E6'yı TEM yolunu birbirine bağlayan şekilde planlanması halinde hem havaalanlarına işleklik kazandırır. Artık Atatürk Havalimanı'nın gerekli yükü kaldıramadığı ve bu konuda zorlandığı, Sabiha Gökçen'in de ulaşım kopukluğu yüzünden iki havaalanı arasında yeterli shuttle servislerin olmamasından ötürü, hızlı bağlantıların olmamasından ötürü iyi çalışamadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla İstanbul açısından köprü yapılacaksa Marmara Köprüsü mutlaka dikkate alınmalı. Bu da yetmez. İstanbul'u civar illere bağlayacak hızlı tren projelerinin hayata geçirilmesi lazım. Eğer İstanbul'da çalışan beyaz yakalı veya bir mavi yakalı Çorlu'dan, Tekirdağ'dan, Adapazarı'ndan veya Bursa'dan ya da Edirne'den İstanbul'a yarım saat 45 dakikada geleceğini bilirse, o zaman İstanbul'da kalarak hem şehrin içinde türlü sıkıntılarla boğuşmak hem de hayat pahalılığından olumsuz derecede etkilenmekten vazgeçecekler. Ve doğru yapılmış bir ulaşım koordinasyon, ulaşım master planlamasıyla civar kentler daha etkili şekilde kullanılacak. Ama yalnız başına tren yapmak da yetmez. Trenle İstanbul hızlı trenle ulaşan bir vatandaşın bulunduğu bölgeden de işine çok hızlı dağılıp gidebilmesi gerekir. Tabii bunların hepsi planlama meselesi. Tek başına 3. köprü bir 5-10 sene belki nefes aldırır. Sonrasında yine İstanbul sorunlarla boğuşur. Zaten yapılan metropolitan planlamaya göre de İstanbul'un nüfusunu 15-16 milyonlarda dondurma hedefi ve şehri giderek doğuya ve batı aksına doğru civar kentleri açma fikri var. Bu anlamda göçü durdurmak, deniz ulaşımını daha çok artırmak, bununla beraber raylı sistemi hızlı hale getirerek civar kentlere bağlamak İstanbul'un temel meselesi diye düşünüyorum.
Evet, göçü durdurmak gerek. Evet, nefes aldırabilir diyorsunuz. O da sizin öneriniz.
Evet.
Evet, peki tekrar konut kredilerine dönersek, dediniz ki yavaş yavaş ödememe, mevcut kredilerde ödememe sorunu başladı. Batık oranı konut kredilerinde artıyor mu Haluk Bey?
Yani aldığım yüzdeleri dile getireyim. Aslında bu yüzdelerde anormal hiçbir şey yok. Türkiye'de geleneksel bir şekilde konut kredilerinin geri dönüşünde kooperatif kredileri kullanıldığı dönemde de bankalar vasıtasıyla konut kredileri kullandırıldığı dönemde de binde ikiler, üçler düzeyinde, yani %1'lerin çok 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 altında borcuna sadık konut kredisi kullanan, bu anlamda Türkiye hakikaten önemli bir ülke.
Borcuna sadık konut kredisi kullanan.
Türk insanı da güven unsuru dış yatırımcılar açısından da. Şimdilerde bahsi geçenler %1'ler, 1,5-2'ler nispetinde konuşuluyor. Bu dünyanın genelinde hiç dünyada kriz olmasa, yaşanmamış olsa bile gayet normal bir yüzde.
Ama tabii dikkatli olmakta, seçici olmakta fayda var. Benim sadece bir uyarı. Halen bulunduğu yüzdeler bu şekilde açıklanıyor. Ve bu yüzdelerde herhangi bir olumsuzluk veya fevkalade endişe verici bir durum söz konusu değil.
Evet, bankalar açısından güvenli bir konu, konut sektörü.
Zaten çok yüksek olsaydı bankalarda konut kredi faiz oranlarını yeniden aşağı çekerek bu pazarı hareketlendirmek istemezlerdi diye düşünüyorum.
Evet, ipotekle zaten kendilerini garanti altına alıyorlar.
Evet.
Peki ULI bir enstitü, uluslararası bir örgüt, kar amacı gütmüyor ve gayrimenkul sektörünün geleceğini tartışıyor. Siz de toplantılara katılıyorsunuz. Böyle bir ortamda geleceğini nasıl görüyorsunuz? ULI nezdinde yaptığınız toplantıları da göz önüne alarak gayrimenkul sektörü büyüyerek devam edebilecek mi, yoksa krizin tam merkezinde olduğu için bundan sonra daha mı zor şartlarda yaşayacak?
Dünya genelinde de Türkiye'de de gayrimenkul sektörü her zaman en önemli sektörlerden bir tanesi ve başlıcası yatırım aracı olarak da en güvenli yatırım araçlarından bir tanesi. İşte son yaşanan krizde dünya borsalarının 10 trilyon 15 trilyon dolar civarında bir kayba uğradığını, bir servetin buharlaştığını hep beraber gördük.
Evet.
Ama elinde gayrimenkulü olan, evet bir miktar piyasa değerlerinde oynamalar oldu ama nereden bakarsanız, bütün dünya ortalamasına da baksanız, dünyanın en çok değer kaybeden piyasalarına baksanız hiçbir şekilde yarıdan daha aşağı değil. Hala elde bir fizik kıymet, hala bir tutabileceğiniz somut bir yatırım aracı, bir varlık.
Somut bir yatırım aracı.
Dolayısıyla gayrimenkul sektörünün yıldızının sönmesi imkansız. Hele Türkiye açısından hiç böyle bir ihtimal yok. Türkiye gibi deprem kuşağının üzerinde yer alan bir ülkede konut stoğunun yarısından fazlasını, yaklaşık 9-10 milyonunu yenilemek zorunda olan ve bunu yaparken de küresel ısınma gerçeği çerçevesinde, sera etkisi gerçeği çerçevesinde çevre kirliliği ve enerji kaynaklarının giderek azalması gerçeği çerçevesinde konut stoğunu da yeşil binalarla yenilemesi gereken bir ülke. Bu anlamda çok ciddi bir pazarı var. Hem konut sektörünün hem de gayrimenkul sektörünün diğer yatırım araçlarının. Çok hep konut dedik, belki bir örnek de şeyden vermek lazım. Yakın zamanda yurt dışında bulundum, Londra ve Paris'te. Her ikisi de Avrupa'nın en önemli gelişmiş ofis pazarlarının olduğu kentler. 16 milyon metrekare ve üzerinde ofis stoğuna sahip olan kentler. Düşünün ki İstanbul bir kent, A ve B sınıfı merkezi iş alanı ve merkezi iş alanı dışındaki toplam ofis stoğu 2,5 milyon metrekare.
O kadar.
O kadar.
Orada 16 milyon.
Ve Paris'te, Londra'da kafanızı çevirdiğiniz her köşe başında bir kiralık ofis ilanı görüyorsunuz.
Fiyatlar da ciddi şekilde düşmüş vaziyette. Ama İstanbul'a bakıyorsunuz. Evet, yeni bir ofis yatırımı belki yok. Yatırımcılar bu anlamda biraz temkinli veya az sayıda var. Ama fiyatlarda çok ciddi bir gerileme söz konusu değil. Boşluk oranlarında ciddi bir artış söz konusu değil. Hala merkezi iş alanları içinde diyelim Levent bölgesinde A sınıfı bir ofis binasında yer bulmak son derece zor.
Bazı bölgelerde dediğiniz gibi kiralık ilanları çok fazla ama.
Dolayısıyla
Belli bölgelerde.
belli bölgelerde evet, geçmişte de vardı. Ama orada bile boşluk oranlarındaki artış bahsettiğim iki kente nispetle çok daha az.
Evet.
Alışveriş merkezleri açısından tabii daha farklı bir durum yaşanıyor. O yatırım aracının kendi özeli çok kredi mekanizmasını kullanan ve kredileri de nakit akışlarına dayalı olarak geri ödeyen, yatırımcıya geri ödeyen bir yatırım şekli. Kredi pazarındaki daralma genelde sadece Türkiye değil, hem dünya genelinde hem Avrupa'da alışveriş merkezi yatırımlarında bir duraklamaya yol açtı. Ama duraklamaya yol açtı derken hala Türkiye'de her gün bir iki tanesi açılıyor geçmişten gelen hızla, ivmeyle.
Evet, hala devam ediyor.
Çok kısa, gayrimenkul sektörünün yıldızı bizim ülkemizde asla sönmez. Gelişen piyasalarda ve gelişmekte olan piyasalarda hayatiyetini korumaya devam eder. Ama orta vadeli yatırım aracı olduğu için belki iniş ve çıkışları biraz ağır seyreder. Dolayısıyla belki 1-2 sene sürer ama 2 sene sonrasında piyasaların dünya genelinde bizim sektörümüzü hareketlendiğini hep birlikte görürüz.
1-2 sene diye zaman verdiniz.
Tam gerçek anlamda çalışmasını kastediyorum. Bu 2 sene boyunca beklenir hiçbir şey yapılmaz anlamında değil.
Anladım.
Az önce sözlerimin başında da ifade ettiğim gibi ben en kötü geride kaldım ama çok hızlı bir çıkış beklemiyorum.
En kötü geride kaldı ama
Onun biraz daha zaman alan, 2009 böyle geçti, 2010'un ikinci yarısına itibaren daha çok etkisini hissettiren bir çıkışı görürüz.
yavaş olacak diyorsun.
Ama kriz ortamı aynı zamanda fırsat ortamı olduğu için de fırsat yatırımcılar açısından son derece cazip bir pazar var ortada gayrimenkul yatırımları açısından. Dolayısıyla sektör canlılığını kaybetmez. Evet, etkilenir ama kendisini toparlar. Hiçbir şekilde durmaz. Durmak, beklemek diye bir şey bizim sektörümüz açısından doğru bir şey değil. Siz de ifade ettiniz. Büyük firmalar şimdiden arsa stoklarını ve yeni proje stoklarını yapıp doğru zamanı beklemeye başladılar bile.
Evet, peki. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için Haluk Bey, katıldığınız için sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, ekonomi gündeminde bugün gayrimenkul sektörünü konuştuk. Bu alanda uluslararası çalışmalar yapan Enstitü ULİ'nin Türkiye Başkanı Sayın Haluk Sur konuğumuzdu. Yeni bir ekonomi gündeminde tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Yüzde.